Öldüm göremedi gözleri, belki de kördü geceleri deliye mi döndüm, söndüm yandım söndüm söndüm yandım sıra sıra kalbimi yaraladı gözleri yaşlı hisleri paslı ve yolları taşlı yaramıza bastı kader acıları çözse kefen sen sen diye
Ölmekten bahsediyor.
kendimi senden sen ile süsledi düşleri ben esareti kalbimin dert kefaleti yok adaleti.
Kalbinin yok adaleti. Adaletsiz olduğundan bahsediyor.
Nezareti kefen sen ölsem ben ölsem ölsem ölsem.
Sürekli ölümden bahsediyor. Bu da mı bir tesadüf?
Kefaret ölsem dölsem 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 geceleri bir söndüm deliye mi söndüm kendimi gö.
Gel yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez.
Salak mısın oğlum sen? <laughs> Takmış kafayı. Eightborn yeni sezonda Igor'un döneceğini simgeliyor.
Eller olsa bana fark etmez.
Gelin bir de şarkının tersten haline bakalım.
Sen tek bana bas elle.
<laughs>
Sen defa uğraşayogi. Sen defa uğraşayogi. Sen tek bana bas elle. Sen defa uğraşayogi.
Igor.
Sen defa uğraşayogi.
Ölmez ölmez ölmez. Illuminati ölmez diyor lan. <laughs> Ösmurt Nightmare. Bunlar Illuminati'nin kutsadığı iki kardeşi lan.
Sen tek bana bas elle.
Sen de yap bunu bana zor elle. İşte RRaeneen'in gerçek yüzü. Ya. Bir de sonuna yazmış yapılanların hepsi <laughs> ironidir diye. <laughs> Oy.